Arkadaşlar herkese selam. Gördüğünüz gibi 18 PA gücüm var. Hala aynı diye söylüyorsunuz. Şekerim bayağı azaldı. Çünkü hep pet açtım. Kupam fazla. Ben videoyu açmadan önce bir balkabağı yerinde bir şeyler yaptım. Pet falan açtım. Bakın yeni aldığım petler. Burada nereden aldın diye sorarsanız buradan. Yumurta yerlerinden. Ve güzel bir haber, 2 PA'yım. What? Bir dakika bıraksın bu. Bende neler var? Bunlar var. Şimdi ben bunları böyle hepsine basarsam bak işte 59 kalıyor. Yuh, %59 oldu, hala daha aynı. %1 ihtimal %64 oluyor. Biz bunu çıkartalım abi. Şimdi gelmeyecek, vermeyecek. Bak dedim gelmeyecek. Petler büyüdü. Büyüdü, büyüdü, adam oldular. En iyi tak da yok bile. 400'lere gelmiş ve hala 600. Aa, bu direkt %64 yapıyor. Vay. O zaman biz bunları çıkartalım. Çıkart. Şunu. Bunu da çıkart. Ve buradan büyüle. Pat. Allah, büyülemeyecektim. Büyülemeyecektim abi. Çıkart hemen. Büyüsünü. Heh, onunla bunu birleştirecek.
Abi gaz gelmiyor ki. Şimdi bunu yapacağız. Bir ihtimalin %64. Yok gelmedi. Ama bakın bu daha da fazla. Biz bunu çıkartıp ona da vurabilirdik. Aslında vuralım. Bunu çıkartıp vuralım bir. Onu. Bunu da çıkart. Yok, bunu çıkartmana gerek yok. Zaten geri basacağım. Bunu ve bunu koy. Petimizde büyülensin. Az kalsın gaz geliyordu. Bakın 400'ler. Ama en iyi taktiği yine arkada. Abi sen zoru nasıl yeneceksin? Ben daha ortayı yenemiyorum oğlum. Ortayı yenebilir miyim lan? Yeniyorum. Yendim. Ortayı yendim. Zoru. Oo, zor benden daha güçlüymüş. Fark ettiyseniz birazcık ilerlettim ama bunda daha çok ilerlettiriyorum. Pat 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 pat. Biz bu halkın babası ne yapacak? Ya halkın babası. Oo, tek nefes aldırtmadı oğlum. Bir dakika, nefes almayı deneyeceğim. Arkadaşlar bir nefes aldım mı gitti. Neyse biz bari nükleer bombayı adamımıza birlikte yapalım. Yeniyoruz çünkü biz. Onu biz yeniyoruz. Bir dakika. Zoru yenmek istiyorum ben. Sen hayırdır beni yeniyorsun ha? Hayırdır? Öyle yenerler adamı. Bakın kartal şeyi bize destek vereceğim. Yok. Yok abi bizi bunu yeniyor.
Biz en iyisi nükleer bombalı ile birazcık kapışalım. YouTube biz niye kapışıyoruz ki? Zaten o kadar PI kupam var. Yenisi bırak. PI kupam var, hala da yapmaya çalışıyorum. Arkadaşlar bir de abone olup like atmayı unutmayın. Yoksa aklınızı alırım. Şaka şaka. Ben akıl almaz. Benim adım Jack akıl almaz. Benim adım Jack akıl alır. O yüzden abone olup like atacaksınız bilasın. Abone olup like atacaksın bilasın. Oha! Yabancı musun? Yoksa ağını alamam. No watch the baby, don't you worry, benim time. 'Cause I'm gonna go at the top on the waiting. I was every time. Zıtır zıtır bad update. Arkadaşlar ben geliyorum. Hadi size iyi eğlenceler. Tabii videoyu kapatmıyorum arkadaşlar.
Geldim arkadaşlar. O 23 PA olmuşuz. Yani QA. Şimdi biz bir duralım. Abicim. Yine de biz birazcık ara sıra kaldıralım. 24 PA alabiliriz. A 24 PA'yız. Tamam. Ahtapot kaç istiyordu? 22'lerdeydi bildiğim kadar. Evet, ilki de 23 yapmışım. Aa! Yeniliyorum. Ahtapot. Sana böyle blok güreşi mi yapacağız? What? Ahtapot. Ahtapot abi. 24 PA olmayınca birazcık seninle şey yapıyorduk. Ne oldu? Neyse Ahtapot'a sonra geliriz. Kraker. Bunun hepsini sen yapıyorsun değil mi? Kraker gel bakayım sen. Haydi bay bay. Kraker abiyi bir daha yeneceğim. Neden ben, daha doğrusu neden abi diyorsam. Artık onu da yeniyorum. Ne oluyor? Ben Kolstein'den bir şey almak istiyorum. Aa, Zümrüt sandığında güncelleme gelmiş. Bakın Zümrüt sandığında beyaz anahtar. 9 tane bununla çeviriyorum. 88'lik geldi. %10'luk. Bir daha açıyorum. %60'lık geldi.
Bir daha içiyorum. %55'lik. %700'e çok az kalmıştı. Haydi Allah'ım %700'lük. %50 geldi. Neyse şimdi kola bakalım. Ha, kemik. Kemik şeyleri. Ben bir şeyler almıştım eskiden. Bas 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 bas. Ne işe yarıyor bu? Bas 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 bas. Ben bilmediğim için direkt basmak işte. Bas bunu da. Ne işe yarıyorsa. Bir dakika, benim 13 saat kasayım vardı. Sam iki katı kasım var benim. Nasıl oluyor? What? İki katı kasım var arkadaşlar. Şurada görmüyor musunuz? İnanılmaz. Neyse gemiden atlayalım. Hadi. Heh. Geldik. Arkadaşlar ben şimdi yeniden geleceğim. Biraz annemle sohbet falan edeceğim. O zamana kadar biraz otomatik kas yap.
Arkadaşlar geldim. Oo, 28 PA. Güzel 28 PA alması. Az önce bir şeyler veriyordu da bunları veriyormuş. Al al al. 3 tane böyle bir yumurta. Aa, 3 sayılı bir yumurta. Bir tane 3 sayılı yumurta diyor. 3 sayılı, bir tane 3 sayılı yumurta aldık. Bu 3 sayılı yumurta ne kadarmış? Ya çok az. Daha sıralamaya girmiyorsun, şuna bak. Ne, hangi peti verdi bu arada? 30 PA olsun bir. 30 dedim ya, 3 PA oldu. Şimdi gidelim mi? Ne yapacaktık? Onu şey yapacaktık galiba. Ah. Arkadaşlar. Nereden aldık biz o peti, onu soruyordum. Burada da yok, burada da yok, burada da yok. En kötülerin orada mı? Gir. Hayır, burada yok. Burada da yok. Burada da yok. Ok. Aa, buradan almışlar. Bir hayvan sayılar gelmiş. Bunu verdi. Bir daha açalım. Yine o geldi. Peki bunlar kaç veriyor? Ya çok az veriyor. Bak seni yerim ben. Ben sizi yerim, ben sizi öperim. Ya çok tatlı. Geç hemen geç. Ah. Tatlılıktan videoyu kapatacaktım az kalsın.
Ama 3 yazan pet hala burada değilmiş.